Yeni proje takip sistemiymiş. Benim dosyam ne güzel çalışıyordu. Şimdi gel yeni dosyaya veri gir. Bu yeni müdür hep yeni icatlar buluyor. Ne gerek vardı? Bu sözleri söyleyen arkadaşını hatırla. Hangi becerisi eksik? Senin de böyle direnç cümlelerin var mı? Tabii ki konfor alanını terk etmek, alışkanlıklarından vazgeçmek hepimiz için zor. Ama iş ortamı hep deviniyor, hep dönüşüyor. Bazen krizler, bazen küçülme dönemleri, değişim, dönüşüm projeleri hepsi iş hayatında var. Burada ele aldığımız beceri sevgili arkadaşlar uyum sağlamak. Uyum sağlamak için 1. Değişime açık ol. 2. Öğrenmekte çevik ol. 3. Duygusal dirayetini yüksek tut. 4. Problem çözücü ol. 5. Esnek düşün. 6. İnovasyon kafasında ol. Yetkinlik meselesi sadece yetkinlik adımlarını gerçekleştirmekle değil, o yetkinliğe sahip insan olmaya çalışmakla ilgili. Sana da yetkinlik yolculuğunda ve değişime uyum yolculuğunda başarılar diliyorum.